Bir beste bizimkisi. Her bir hocasında, her bir öğrencisinde yaratıcı ve eleştirel düşüncenin yankılandığı, bilginin ötesinin, idealizmin, ütopyanın bestesi. Bir kodlar dizini bizimkisi. Bilim üretme, topluma faydalı olma, değerli insan yetiştirmenin kodları. Bir bilim yuvası bizimkisi. İlmin, medeniyetin, kültürün yuvası. Bir gelecek bizimkisi. Bilgiyi öğreten değil, üreten. Hayal eden, tasarlayan, geliştiren, üreten, dünyayı değiştiren bir gelecek. Sınırları zorlayan ve yenilikçi. Her türlü tahakkümün karşısında ve özgür. Aykırı düşünen A plus bir üniversite bizimkisi. İçinden şehir geçen kampüsüyle hayatın tam da merkezinde bir üniversite. UNESCO'nun iki bin elli üniversite hedeflerine şimdiden uyumlu organizasyonuyla zamanı yakalayan değil, fetheden bir üniversite. Etkinlikleri, kulüpleri, fuarlarıyla potansiyeli keşfeden, performansa dönüştüren bir üniversite. Her gün yeni notalar eklenen bir beste bizimkisi. İddia, inanç ve istikrarla yetişen, yeni modellemelerle eğitim gören gençlerimizle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının, Türkiye'nin geleceğinin bestesi. Gururla, heyecanla.